Vallahi hocam, hayatı anlamlı kılmak için formül bence Allah'la beraberlikte, yani Allah'la bir ilişkide olarak ancak hayatı anlamlı kılmak mümkün. Şöyle düşünelim, yani bu hayattayız dediğin gibi, yani 13,8 milyar yıl önce evren başladı, genişleye genişleye genişleye, sonra 4,5 milyar yıl önce dünya oluştu, sonra dünyanın atmosferi oluştu. Ondan sonra milyarlarca yıl geçti dünyanın oluşumundan sonra insanlar oluştu. Bir yerde bizim işte dedelerimiz oluştu. Sonra anne babamız oluştu. Annemizin karnından bir anda doğduk kapat diye bu dünyanın içine geldik ve burada yaşayacağımız hayat hani 100 yıl olsa bile çok kısa bir hayat. Yani doğduğumuz an ölümün çok yakın olduğunu görüyoruz. Şimdi bu hayatta düşünelim, anlamlı bir ne olabilir? Nasıl bir ilişki tarzı, ne yaparsak anlamlı olabilir? Etrafımızda gördüğümüz varlıklara bakalım. Etrafımızda gördüğümüz varlıklar maddi varlıklar. Mesela bir varlık türü. Biz maddi varlıklarla nasıl bir ilişkide olursak, yani nasıl bir ilişki maddi varlıkla anlamlı olabilir acaba? Veyahut da o maddi varlıklardan biz gerçek anlam bir tek onlarda bulabilir miyiz diye de sorabiliriz. Ben şöyle bir örnek veriyorum diyorum. Yani size Andromeda galaksisini verseler bir insana, Andromeda galaksisiyle beraberlik mesela kendisinin olsa, Andromeda galaksisine sahibi maddi bir varlık. Buradan bir anlam hayat için çıkar mı? Yani kendi varlığımızın farkında olmayan bir galaksi, ne kadar maddi şeye sahip olursak olalım, değil mi? Hayata anlam vermeye yetmeyecektir.
Tatmin edecek bir şey değil.
Evet. Bu maddi varlıklardan daha anlamlı gözüken başta, gerçekten de kısmen daha anlamlı olan bilinçli varlıklar, diğer sevdiklerimizle hayatta bir ilişki olduğunu söyleyebiliriz.
Yani manevi yönlerimiz değil mi yine?
Evet, yani sevdiğimiz dostlarımız var, ailemiz var. Bunlarda bir anlam bulabileceğim. Kısmen tabii maddi varlıklara göre burada daha bir anlam olduğu düşünülebilir. Ama baktığımızda sevdiğimiz varlık, sevdiğimiz insanlar da bir şöyle 100 yıl hayali bir projeksiyon yapsak ileri, bunların hepsi yok olmuş vaziyette. Ve beraber yaşadığımız bütün anılar o sevdiğimiz insanların zihinlerinden kısa bir süre sonra silinecek. Bizim de öldüğümüzde onlarla ilgili anılarımız, hayatları zihnimizden silinecek. Bir de biz yani sonuçta insan ilkokul arkadaşları oluyor, çoğunla bir yerde ayrılıyor. Asker arkadaşlarıyla oluyor, hayatının bir döneminde askerlikte oluyor, ondan sonra ayrılıyor. Veya ne bileyim ailesinden belli insanlar oluyor. Mesela kardeşler, hayat boyu hiç ayrılmamış olsa bile günün belli kısımlarında ayrılıyor. Evet. Diğer şeyler oluyor. Veyahut da birçok insanla, insan en sevdiğiyle bile ilişkiye girerken hep şundan yakınıyor diğer taraftan. Hani sevdikleri ilişkide bir anlam olsa da ya beni kimse tam anlamadı. İşte falanca beni sevdiğim anlamıyor. İşte beni kardeşim anlamıyor, babam anlamıyor, annem anlamıyor, oğlum anlamıyor, kızım anlamıyor. Sürekli değil mi böyle şeyler duyuyoruz. Yani insanlarla ilişkide maddi varlığa göre bir anlam olduğunu söylesek de fakat insanlarla ilgili de hiçbirinin bizi tam anlamaması gibi bir sorun var. Onun dışında hiçbiriyle sürekli bir arada olamamamız var. Ve ölümle beraber onların işte bizden kopması, bizle ilgili anıların falan zihinlerinden silinmesi gibi, yani varlığı, yani ilişkimizin sürekli olamaması gibi bir sorun var. Fakat hem maddi varlık hem sevdiklerimizle ilişkiden çok daha değişik bir birliktelik türü var. Ve hayata gerçek anlamda bence anlamı verecek ilişki bu. Allah'la insanın ilişkisinde. Allah'la ilişkimizde işte bu demin saydığımız sorunların hiçbiri yok. Birisi maddi varlıklar gibi değil yani. Evet. Sonuçta bizim varlığımızın farkında. Ve yine diğer insanlarda yakındığımız bir şey var hep. O beni anlamadı, işte o beni değerlendiremedi, bana haksızlık yaptı.
Takdir edemedi, göremedi.
Bize asla haksızlık yapmayacak ve bizi bizden iyi bilen bir varlık. Bakın. Ancak Allah'la bizi bizden iyi bilen bir varlık hayatımıza dahil oluyor. Ve geri kalan insanlarda şöyle bir sorun var değil mi? Hayatın hep belli dönemlerinde ayrılıyoruz. Hep beraber olduğumuz biri olduğunu düşünsek bile, ikiz kardeşimiz mesela diyelim, hep beraber olduk. Onunla bile günün bir kısmında ayrılıyoruz. Okula gittiğimizde ayrılıyoruz veya işe gittiğimizde ayrılıyoruz. Ama Allah'la doğduğumuzdan ölene kadar ve yani en başlangıçtan sona kadar hiçbir zaman ayrılık yok. Allah'la beraber aslında hiçbir saniye bir ayrılık yaşamadığımız bir varlık da hayatımıza dahil oluyor.
Ki burada hocam Hadid suresinin 4. ayeti hemen aklıma geliyor. Nerede olursanız olun o sizinle beraberdir diyordu yine Hadid suresi.
Tabii.
Yine mesela Rabbimiz bize şah damarımızdan daha yakın olduğunu da söylüyor.
Tabii.
Bunlar hocam gerçekten insana öylesine mutluluk, güzellik veren şeyler ki. Yani sizi görüp takdir edemediler mi? Allah'ın el-Basir olduğuna inanıyorsunuz. Yani sesinizi duyuramadınız diyelim, Allah'ın Es-Semi olduğuna inanıyorsunuz. İnsan böylelikle hayatın anlamını yaşıyor ve kendisini çok daha iyi hissediyor.
Tabii ki.
Yalnız olmadığını hissediyor. Yani sığınabileceğini, derdini dökebileceği bir Rabbinin olduğunu biliyor.
Tabii.
Hatta bazen insan kendini bile anlayamıyor. Yani ya Rabbim ya ben bunu yaptım ama niye yaptım diye insan bazen kendisine bile şaşırabiliyor. Yani dünümüzde bugünümüz bile tutmayabilirken Rabbimizin her an bizimle beraber olması, bizi görüyor olması, bizi işitiyor olması ve bizim eylemlerimizden haberdar olması bile gerçekten insanın bu hayatı anlamlandırmasında muhteşem bir katkı olsa gerek gerçekten.
Tabii. Yani burada Allah'la beraber hayatımızı gerçekten anlamlı kılacak bir varlık hayatımıza dahil ediyor. Yani Allah'ın varlığının hayatımıza kattığı anlamın yerini tutabilecek bir şey yok. Dediğin gibi hocam, ancak Allah'la beraber bizi bizden iyi bilen, bize asla haksızlık yapmayacak bir varlık bir hayatımıza dahil ediyor. İkincisi, nerede olursanız olun, o sizinle beraberdir ayetinde dendiği gibi, o bizle sürekli beraber, varlığında kesinti olmuyor.
Ve ölümle beraber, yani bizim ölümümüzle beraber veyahut da herhangi başka bir ölümüyle beraber Allah ölmediği için, yok olmadığı için bizle ilgili bilgi asla onda yok olmuyor. Mesela biz birinde beraber bir beraberlik yaşıyoruz ama ölümle beraber hafızalarına yok oluyor. Allah muhafaza eder, ahirette devam eder. Ama kendi başına bizim varlığımızla ilgili bilgiyi zihninde sürdüremiyor en sevdiğimiz biri. Oysa Allah'ın zihninde bizim bütün yaptıklarımız ebedileşiyor. Yani yaratanın bilmemesi mümkün mü ayetinde dendiği gibi Mülk Suresi 14. ayette bizi çok iyi bilen bir varlık, sürekli bizde olan bir varlık ve beraberliğimizle ilgili şeylerin asla onun zihninde yok olmayacağı bir varlık. Üstelik bu varlık bizim bütün ihtiyaçlarımıza cevap vermesi mümkün.
Evet.
Ölümden sonrasıyla ilgili ihtiyaçlarımıza, yakınlarımız ölümden sonra ayrılmakla ilgili dertlerimize cevap verebilecek bir varlık ve her şeyimize muhtaç olduğumuz derin minnettarlık hissi duyduğumuz bir varlık. Yani Allah inananların dostudur, değil mi? Yine bir Kur'an ayeti. Yani inananlar aslında bu her türlü ihtiyaçlarına cevap veren ve kendilerine verdikleri için Allah'ın derinden minnettarlık duymaları gereken varlığa karşı içlerine bir yakınlık duyarlar. Bu da zaten Allah'a karşı bir dostluk duymaları demektir. Ve hayatı bu zenginleştirmenin, yani Allah'ın hayata dahil olmasının zenginleştirmesinin yerini tutacak bir şey yok.
Evet.
Ama güncel hazların içine yoğunlaşan birçok insan ve güncel böyle ufak tefek karizma, para, işte itip kalkmalarının içine düşen bir insan Allah'ın hayatını ne kadar zenginleştirdiğinin, yani İslam'ın Allah'la ilişki kurmasının hayatına neler verdiğinin bence farkında olmadan, ne kadar büyük şey kaçırdığını farkında olmadan hayatını geçirebiliyor.